Merhaba herkese. Sizlerle birlikte minnoşlarım. Ee, ev turunu yapacağım. Yeni eve taşındım bu arada. Ev turunda ilk böyle bir salonum var. Yanları zaten normal bence. Yani buraları birazcık saçma ama bakmayı çok seviyorum. Ee, mutfağım daha yerleşmiyor tamamen. Burası tuvalet olacak. Ne ben eh yapacağım, gideceğim. Anı, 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 hemen. Kitap okuyup arayışlarda bulunacağım yer. Sen yorulma. Sen gel. Ee, burada böyle video çekerken buraya oturup size video böyle çekebilirim belki de. Şuradaki kim tam olarak hala inmedi. Gıdam bilmiyorum. Ee, burada yatağım. Hayvanım için yatak. Şurada da eşyalarımı koymam için, oturmak için. Aman. Giyinme odam. Hadi gelin şimdi. Ee, petimi şöyle şey yapayım. Petlerimi de göstereyim. Şimdi petlerde en sevdiğim hediye olan kutup ayısı var. Çok seviyorum kendisini. Ee, bir sürü sultan papağanım var. <laughs> ee, kese sıçan var. Çalma. Bu arada çal diye mi söylüyorum? Çalma. Hediyelerim var falan filan. Efsane çalmayın. Hiç kimseye yani takas için açık değildir. Evet, hadi gelin dışarıda ee, yeniliklere bakalım. Gıdam bilgim yok. Ee, şu Olimpus şey geldiğinden beri biraz garip oldum. Neden? Çok garip ya. E, böyle böyle bir ev. Burada şeyleri var. Ee, evin etrafını gördüğünüz gibi bulutların üzerinde bir Olimpus evi var. Tırn- tapınak evi. Altındaki e, sarılıklardan giriliyor. Burada kutsal arpa var. Bu arada Türkiye için geçmiş olsun. Hani depremler oluyor. Aşkı burada da hissedildi. Böyle eşyalar ve Olimpus'un hazine paketi gelmiş. Aynı şekilde e, petler çok güzel. Petlerin iki tanesini alabiliyoruz. Diğerlerini alamıyoruz. Bu biz zaten kovalıyor. Şans bilgilerine bakalım. Bizi kovalayan yirmi. Hepsi yirmi. Hepsi çok fazla çıkanlardan.
Şimdi geçelim onlarla beraber gelenlere. Özel uzay e, içeriği olan uzay U F O aracı böyle uçarak sizi götürüyor ve şurada üstünden binebiliyorsunuz. Uzaylı blob. E zaten yani blobları görüyordunuz da iyi ki bir uzaylı blob. Ve galaksi zırhı. Tam olarak gücünü hiç bilmiyorum. Ama güzel gözüküyor ve iyi bir gücü vardır umarım. Başka gelen bir şey e, güncelleme ile yeni e, X D Plus'la beraber gelenler bunlar. X D Plus özel. Mor Turbo macera şeyi. Ben onlara giremiyorum maalesef. O yüzden böyle bir yenilik. Hem e, sarı bir sticker gelmiş şöyle. Bence güzel arkadaşlar, bilmedik. Devasa dost yuvası gelmiş. Gördüğünüz üzere e, Joker Sadık dostumuz dört şansla geliyor. En önemlisi o. Ay ejderhası da önemli aslında. Diğerleri vardı galiba hatırladığıma göre. Ben şu koyunu çok seviyorum. Çok da istiyorum. Yani bilmiyorum. Ee, keçi var bende, çok tatlı. Adı Pamuk. İnek de aynı şekilde Fındık. Çok tatlılar bana göre. Hala gitmeyenler de var. Ayrıcalıkla çok fazla gitmeyen var aslında. Ee, Sanrio yuvası gelmişti biliyorsunuz ki. Um, <laughs> daha ne gelmiş olabilir ki yani. Yeni galaksi. Aa, setler. Acaba sonraki güncellemede uzayla ilgili bir şeyler mi gelecek? Admin şaşırtma. <laughs> Ee, her şey olabilir. Böyle bir etekli üst. Bakayım. Böyle bir şey gelmiş ama ben beğenmedim. Ama bu güzel bana göre. Ee, para e, elmas açısından biraz pahalı galiba. <laughs> Ama ben çok harcadığım için bana pahalı geliyor. O kadar fazla uzay şeyleri gelmiş ise acaba uzaylı şey gelecek mi? Güncellemesi mi gelecek? Galaksi e, dekorasyonları birlikte geliyorlar. Ben şu ikisini çok beğendim e, ama yani <laughs> param yok. <laughs> Çünkü Olimpus şeylerine para harcadım ve biraz şey yaptım.
Aynı şekilde ilahi taçları var. Yanlarında da bu, e, on bin ve on elmas geliyor. on bin para, on elmas. Bir de taçlar. Taçlar güzel. Aynı şekilde mobilyalar da çok iyi. Ama şu sıkıntı, burada sizin çektiğiniz bir fotoğrafını koyabiliyorsunuz. Ama güzel galiba. Gelin şimdi size evin içini göstereceğim. Bu araç satılarak gelmedi bu arada. Yarışmada kazanılıyor. Ama o yarışmada bitti şu anda. Yani oluyor öyle şeyler. Ben o yarışmaya o kadar fazla girdim ki ee, bunlardan veriliyor. Allah'ım nereye gidiyorum ben? Aynı şekilde e, bundan gelmiş. Ben daha yeni öğrendim. Sizinle beraber öğrenmeye geldim ve e, bakarken buradan giriyorsunuz işte. Orada sarılıklar dediğim şey. İçi ayrıca da içinde küçük bir havuz, e, çok küçük kesinlikle. Böyle büyük bir havuz var. Aynı şekilde merdivenlerden çıkıyoruz. Aynı şekilde de e, böyle odaları var ama kapısı yok. Ama altın kaplamalar çok iyi. Bak bir güzel. Aa, ben daha yeni öğreniyorum. Şöyle bir lamba gelmiş. Çok iyi. Burası balkona çıkıyor umarım. Öyledir. Um, girdiğimizde yine odalarla karşılıyor bizi. İniş çıkış merdivenler çok iyi. Aynı şekilde yerler de çok güzel. Kaplamaları falan filan işte çok iyi. Aynı şekilde e, çok güzel yapmışlar. Ve detayları bayağı iyi. Baksanıza çok iyi detayları. Ee, zaten e, iki bin on sekizden beri oynadığım için <laughs> çok iki bin on sekizden beri oynuyorum ama niye Pumps'ın yok? Ya iki bin on dokuz muydu öyle bir şey? iki bin on dokuz olabilir. Ee, niye Pumps'ın yok diye sorabilirsiniz. Ee, ben Özgüç T V'den öğrendiğim her şeyi genellikle denetliyordum. O pet şeye neydi?
Peti yok ettim bir şey falan. Geri de almayı bilmiyordum. Hemen dedim, ha, tamam dedim. Hemen Pumps'ımı ne yaptım? Hop. <laughs> Oraya gittim. Pumps'ımı yok ettim geri geleceğini zannederek. Pumps'ım bir daha elime ulaşmadı. O yüzden Pumps'ım yok. Böyle ve gayet güzel bir altın kaplamalı bir ev. Ee, admin'in evi gibi admin'in evi gibi böyle alttan giriyorsunuz. Ve bulutların üzerinden şuradan giriyoruz. Burada bize bilgiler verenler var. Aynı şekilde çok güzel böyle bir şarkı sesi gelmiş. Ben gerçekten çok beğendim. Aynı şekilde e, robot boyanmış, her şey yapılmış. O yüzden çok iyi bana göre. Tamam, şimdi sesini kısabiliriz. Böyle baktığımız anda zaten çok ama çok güzel oluyor. Ve ben bu paketi almak istiyorum. Bunun paketi tekrardan gelir inşallah. Çünkü ben çok seviyorum kaykayları. O yüzden burada süreceğim. Aynı şekilde pistim de var arkadaşlar. Hey, niye girmedi? Olmadı mı? Çok mu şey? Benim kaykay mı kötü? Baktığımızda tavşanımız yaşlanmış oluyor. Demek ki bir sıkıntı mı var? Bana mı enle geliyor ya? Niye yaşlanır ya? Bir insan yaşlanır. Neyse. Aha, şimdi okula okula girince bakalım okula yenilikler gelmiş mi? Elimi çıtlatmaya çalışıyorum ama <laughs> tutuldu çünkü. O arada e, ah ver mi fer mi bilmiyorum ama e, o kanala abone olun çünkü tanıdığım biri. Tanıdığım biri abi koyuyor kendisi. Bahsediyor kendisinden şu anda ondan e, kaç kilometre uzaktayız. Ve birbirimizle aynı yerde yaşamıyoruz. Azıcık ki de ben bilmiyorum, oraya da abone olun. Ama bana niye abone olmuyorsunuz? Yani ben hiç kimseye eksiltmek istemezdim. Hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Böyle dolanıyorlar. Hmm, bu kadarmış demek. Şurada canlı yayını bitireyim. Allah'ım yarabbim. Evet, şurada bitiriyorum canlı yayın. Ay, canlı yayın diyorum ya. Canlı yayın yapamıyorum çünkü elimde şey değil. Evet, videomu burada bitiriyorum. Evet, minnoşluyum. Bu kadarmış.
Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Ee, minnoşluyum. Ee, yine kalp. <laughs> Yani mutlaka şey yapın da siz niye buraya geliyorsunuz? Takipçi misiniz? Kesin değiller. Burada da bitireceğim. Önüme geçmeyin. Evet. Bye bye.